Yüzdeler konusuyla karşınızdayız arkadaşlar. A bölü yüz kesri yüzde A şeklinde yazılır ve yüzde A şeklinde okunur. Paydası yüz olan kesirler arkadaşlar yüzdelik ifadeler olarak geçer. Örnek üzerinde birkaç tane şimdi yüzdelik ifadelerden bir bahsedelim. seksen sayısının yüzde yetmiş beşi kaçtır? Bakın bize ne vermiş arkadaşlar? Sayının tamamını vermiş, yüzdelik kısmını istiyor. Size iki farklı yöntemle göstereceğim. Hangisi kolayınıza geliyorsa siz o yöntemle yapmaya devam edin arkadaşlar. Birinci yolumuzda sayının tamamı verilmiş. Eğer yüzdelik kısmı isteniyorsa o zaman sayımızı yüzdelik kısımla çarp demektir. Yani seksen çarpı yetmiş beş bölü yüze bakıyorum arkadaşlar. Sıfırları sadeleştirdim. sekiz çarpı yetmiş beş bölü ondan altmış sonucunu elde ederim. İkinci yolumda ise seksen sayısı sayının tamamıdır. Yani yüzde yüzüdür arkadaşlar. Benden ne kadarını istiyor? Parçasını, yani yüzde yetmiş beşini istiyor bakın. Yüzde yetmiş beşi kaçtır diyorum. Her iki tarafta arkadaşlar yüzdelik kısımda azalma varsa sayıda da ne olacak? Azalma olacak. Yani her iki taraf azaldığı için doğru orantıdır. Çapraz çarparım. seksen çarpı yetmiş beş eşittir yüz çarpı x'ten x eşittir altmış sonucunu elde ederim arkadaşlar. İkinci örnekle devam edelim. doksan sayısının yüzde yirmisi kaçtır demiş arkadaşlar. Bakın ne demiştik? Sayının tamamı verilip yüzdesi isteniyor yine benden. doksan çarpı yirmi bölü yüz dedim arkadaşlar. Sıfırlar sadeleşti. dokuz kere iki on sekiz bölü birden sonucum on sekiz gelir. iki yüz elli sayısının yüzde dördü kaçtır? Yine arkadaşlar bana ne vermiş? iki yüz elli sayısının yüzde dördünü soruyor bakın. iki yüz elliyi arkadaşlar yirmi beşe bölüyorum. yüzü de yirmi beşe bölüyorum. iki yüz elliyi yirmi beşe böldüm on. yüzü yirmi beşe böldüm dört. dörtleri sadeleştirdim. dördü dörde böldüm bir. dördü dörde böldüm bir. on kere birden on sonucunu elde ederim arkadaşlar. Yüzdesi verilen sayıları bulunuz dedi arkadaşlar bu sefer. Ee, ne yapacağım? Yüzdelik kısmını vermiş bakın. Yüzde on ikisi altmış olan sayı kaçtır? Yine doğru orantıya benzer şekilde bir denklem kuralım. Yüzde on ikisi altmış ise yüzde yüzü kaçtır diyorum arkadaşlar. Yüzdelik kısımda artış varsa sayıda da ne olacak? Artış olacak. O zaman arkadaşlar çapraz çarparım. altmış çarpı yüz Bölü arkadaşlar on iki diyorum. Daha doğrusu altmış çarpı yüz eşittir on iki çarpı x'ten her iki tarafı on ikiye bölüyorum. X buradan beş yüz sonucunu elde ediyorum arkadaşlar. yüzde doksanı elli dört olan sayı kaçtır diye soruyor bize. Bakın devam edelim. yüzde doksanı elli dört ise yüzde yüzü kaçtır diye sormuş bize. Yine ne yapıyorum? Çapraz çarpıyorum. elli dört çarpı yüz eşittir doksan çarpı x ediyorum. X'i yalnız bırakmak için ne yapacağım? Her iki tarafı doksana bölüyorum arkadaşlar. Sıfırlar sadeleşti. elli dört çarpı on beş yüz kırk bölü dokuzdan x eşittir altmış sonucunu elde ederim. Arkadaşlar sorularda artış, kar, fazlası gibi ifadeler varsa yüzdelerde e, ne yapacağız? Öncelikle bizden istediği yüzdelik kısmı bulup sayımızın üzerine ekleyeceğiz. Bakalım yüz altmış sayısının yüzde yirmi fazlası kaçtır demiş. Ne yapıyorum? Önce yüzde yirmisini buluyorum. yüz altmış çarpı yirmi bölü yüz arkadaşlar. Sıfırları sadeleştirdim. on altı çarpı ikiden otuz iki geldi. Bakın ne diyordu? Fazlası diyordu. O zaman ne yapacağım? yüz altmışın üzerine otuz ikiyi ekliyorum. Yani yüz doksan iki sonucunu elde ediyorum arkadaşlar. Bir sayıyı sıfır virgül iki ile çarpmak. Arkadaşlar bir sayıyı sıfır virgül iki ile çarpmak yani iki bölü on ile çarpmak demektir. Bunu da genişletirsek eğer on ile hemen şöyle göstereyim size. Sayıya x dedik. sıfır virgül iki ile çarpmak demek. Kesirli olarak yazarsam iki bölü on ile çarpmak demektir arkadaşlar. Peki ben bu ifadeyi yüzdelik olarak isterse ne yapıyorum? Paydayı onla genişletiyorum. Yüzde yirmi ile çarpmak veya yüzde yirmisini bulmak demek anlamına gelir arkadaşlar. Birkaç örnekle devam edelim şimdi. yüz elli liraya alınan bir ürünün yüzde kırk karla kaç liraya satılır diyor bize. Bakın ürünün fiyatının tamamı verilmiş yüz elli. yüzde kırkını buluyorum. Çarpı kırk bölü yüz eşittir. Sıfırlar giderse altmış T L kar demektir arkadaşlar. Peki başlangıçta ürünüm ne kadardı? yüz elli T L idi. Kar dediği için ne yapıyorum? altmış ile topluyorum. yüz elli artı altmıştan iki yüz on T L arkadaşlar elde ederim.
Arkadaşlar eksiği, zararı veya indirim kısımlı bize eğer e, sorular sorulduğunda ne yapacağız kısmına birkaç örnekle cevap verelim. iki yüz elli sayısının yüzde otuz eksiği kaçtır demiş bizlere. iki yüz ellinin yüzde otuzunu buluyorum. iki yüz elli çarpı otuz bölü yüz dedim arkadaşlar. Ne yapacağım? Sıfırları sildim. yirmi beş çarpı üçten yetmiş beş T L arkadaşlar. Ee, sayının düşüreceğim kısmına bakıyorum. Eksik dediği için ne yapıyorum? iki yüz elliden yetmiş beşi çıkartıyorum. yüz yetmiş beşi buluyorum arkadaşlar. Devam edelim. Maliyeti iki yüz T L olan bir üründen yüzde otuz beş zarar edilmiştir. Ürünün satış fiyatı kaç T L'dir diye sorsun bize. Arkadaşlar maliyetim neydi? iki yüz T L, yüzde otuz beş zarar edilmişse iki yüzün önce yüzde otuz beşini buluyorum. yetmiş T L ben zarar etmişim arkadaşlar. Peki ürünüm ne kadardı? iki yüz. Zarar dediği için çıkarma işlemi yapacağım yine. iki yüzden yetmişi çıkardım. yüz otuz T L satış fiyatım arkadaşlar. Üçüncü ve son örneğimiz maliyeti dört yüz T L olan bir ürünün üç yüz yirmi T L'ye satılırsa yüzde kaç zarar eder diyor arkadaşlar. Bakın ürünüm neydi? dört yüz T L'ydi. üç yüz yirmi T L'ye satılmış. Peki kaç T L'lik ben zarar yapmışım? dört yüzden üç yüz yirmiyi çıkardım. seksen T L'lik zararım var. Kaç liralık üründe seksen T L'lik zararım vardı? dört yüz T L'lik üründe seksen T L zarar etmişim arkadaşlar. Peki yüz T L'lik üründe kaç T L zarar ederim diye sorarsam, fiyatta azalma varsa zarar miktarında da azalma olur. O zaman bu bir doğru orantı sorusudur arkadaşlar. Ne yapıyorum? Çapraz çarpıyorum. dört yüz çarpı x eşittir yüz çarpı seksenden her iki taraftan sıfırları sildim. dört x eşittir seksen yapar. Her iki tarafı dörde bölüyorum. X eşittir yirmi. Yani yüzde yirmi arkadaşlar zarar etmişim demektir. Yüzdelerle ilgili bol soru çözmeyi ve konu tekrar etmeyi unutmayın arkadaşlar. Gelecek yıl oran orantı ve yüzdeler kısmı bizim için çok önemli olacak çünkü.